Müdürün kırık oyuncağını tamir ederken içinde gizli bir kamera buldum. Kamerayı bilgisayarıma bağladım ve anında müdürün en büyük sırrını keşfettim. Hiç düşünmeden videoyu sosyal medyaya yükledim. Kısa sürede tüm ülkeye yayıldı. Sınıf arkadaşlarım videoyu görünce cesaretimi övdüler. Kendimle gurur duydum ama ertesi gün müdür annemle babamı okula çağırdı. Annemin defalarca yalvarmasına rağmen okuldan atıldım. Başka çarem kalmayınca bir internet kafede çalışmaya başladım. Birkaç gün sonra ücretimi istediğimde kafe sahibi beni korkutmaya çalıştı ve para vermedi. Ama yılmadım. Cep telefonumu çıkarıp ekrana hafifçe dokundum. Aniden internet kafedeki tüm bilgisayarlar kapandı. Kafe sahibi şok oldu. O işte başarısız olunca boş şişeleri toplayıp geçimimi sağlamaya başladım. Sonra bir gün çöpleri karıştırırken bir bilgisayar korsanlığı yarışması davetiyesi buldum. Bunun hayatımı değiştireceğinden haberim yoktu. Ertesi gün yarışma alanına vardım. Organizatörler sistemlerine tamamen güveniyorlardı. 10 güvenlik bariyerini bir saat içinde aşan kişinin 1 milyon dolar kazanacağını söylediler. Hemen kaydoldum. Ancak yarışmanın adı bile sistemi kırmanın kolay olmayacağını gösteriyordu. Çoğu kişi ilk bariyerde elendi. İkinci bariyere ulaştığımda geriye kalan tek kişi bendim. Her bariyeri teker teker aştım ve jüri beni övmeye devam etti. Ancak son bariyere ulaştığımda özgüvenim sarsılmaya başladı. Sadece 3 dakika kalmıştı ve herkes başaramayacağımı düşünüyordu. Sonra aniden gizemli bir adam belirdi ve programlamamda bana yardım etti ve yarışmayı kazandım.